Selamlar, merhabalar sevgili on birinci sınıf kardeşim. Yeni imajımızla birlikte seninle denge konusunu bitirmeye devam ediyoruz. Dengeyi etkileyen faktörleri bitireceğiz. Mantıklarıyla, izahlarıyla, detaylarıyla anlatmaya çalışıyoruz ki bu kanalın en büyük farkı buydu. Ama merak etme, sınavdan önce sınav çalışma videosunda full tekrar halini yapacağım bunun tek video halinde. Bunları nasıl anlatılır bilmiyorum ama anlatacağız. Öyle istiyorsunuz. Öyle olunca böyle seksen doksan bin yüz bin oluyor videolar. Böyle iki üç bine seviniyoruz yoksa normalde konu anlatımlarında. Yapacak bir şey yok. Ama senden bir şey rica ediyorum sevgili kardeşim. Bak, videoları beğenmen çok önemli. Çünkü algoritma da öne çıkartıyor. Ben izledim başkası izlemesin deme lütfen. Öyle diyorsunuz. Yani güzel bir şey diyorsunuz aslında. Güzel bir şey. Hani başka kimse görmesin. Demek ki kaliteli yani. Sen öyle düşünmüşsün de bana söylemişsin ama arkadaşım bizim de yani paradoksa giriyoruz. Yani işin içinden çıkamıyoruz seninle birlikte. Yani ne, ne yapacağız? O zaman bir tek biz video atmayalım falan. Böyle canımız sıkılır falan. Ondan sonra ya olmaz yani. Tabii ben video hani izlenmeye baksaydım ben dört yıldır. Bak bu kanalda beş bin abone varken de ben atıyordum video. O günlerden kalan arkadaşlarımız var mı bilmiyorum. Yoktur herhalde. Daha yeni keşfettiniz çoğunu. Son birkaç senedir keşfettiniz ama biz ben kanalda beş bin, üç bin falan ya düşün bin aboneye gelene kadar dört ay geçmişti. Hiç unutmuyorum yani. Hani dört ay önce sürekli video attım ben. Toplam sekiz yüz video küsur video olmuş. Bunların hepsini böyle ben sadece izlenmeye, beğeniye baksaydım devam edemezdim zaten. Sen beğenmesen de ben video atacağım, o değil. Ama ya emekler karşılık bulunca, daha çok öğrencimiz olunca daha keyifli oluyor. Onu demeye çalışıyorum. Sevgili kardeşim çok güzel oluyor. O yüzden de lütfen Celal Hoca'yı kırmıyorsun. Beğenmediysen beğeniyorsun. Abone olmadıysan abone oluyorsun. Videoyu sonuna kadar izliyorsun. Vakit kaybetmiyorum. Le Chatelier prensiplerinde ne yapıyoruz? Sıcaklık etkisiyle devam ediyoruz. O zaman gel bakalım videomuz başlasın dedik sevgili kardeşim. Ve bütün heyecanımızla ve hırsımızla videomuza devam ediyoruz. Evet öğretmenim, sıcaklık etkisi. Biz önceki dersimizde bu kısımlardan bahsetmiştik. Derişim etkisinden bahsetmiştik. Dört tane etkimiz vardı. Derişim, sıcaklık, basınç, hacim ve katalizör diyecektik ki katalizör dengeyi zaten etki etmez. Orayı kısa keseceğiz. Ee, o zaman sıcaklık etkisine başlayalım. Hadi gel bakalım başlayalım. Şimdi sıcaklık etkisi tepkimenin endotermik ya da egzotermik olmasına göre farklı etki gösteriyor. Genel olarak sıcaklık artışı denge tepkimesini sıcaklığın artmadığı yöne doğru değiştirir. Sıcaklık azalışı ise ısının olduğu yöne doğru değiştirir. Ne demeye çalışıyorsun? Şimdi endotermik tepkimeler dışarıdan ısı alan, ısının girenlerde olduğu tepkimelerde önceki ünitelerde bahsettik. Şimdi endotermik tepkimelerde sıcaklık artışı dengeyi ne yapar biliyor musun? Sen sıcaklığı arttırdıysan yemek pişiyor ya, sıcaklığı arttırdın daha hızlı pişer değil mi? Tepkimeyi geriye, ileriye doğru hızlandırır. Geriye doğru daha az hızlandırır. Öyle düşün yani, hani, tamam mı? Yani denge ne yapar? Sıcaklık artışı dengeyi e, ürünlere doğru, ürünler lehine diyelim, lehine. Azalışı ise giren ürünlere doğru diyelim. Ürünlere doğru. Doğru, buraya doğru yazsaydık keşke. Azalışı ise girenlere doğru. Girenlere doğru değiştirir. Yani ben sıcaklığı azaltırsam da o zaman tepkime ileri doğru yavaşlar. O zaman ne olmuş oluyor?
E, sıcaklığı azalttığımda bu denge girenlere doğru kaymış oluyor. Yani burada geri tepkime hızlanmış oluyor, tamam mı? Buraya dikkat etmiş oluyorsun. O zaman denge sabiti K C. Ne dedik? K C'yi değiştiren tek faktör sıcaklık faktörüydü sevgili kardeşim. K C nasıl değişecek? Öğretmenim sıcaklığı arttırdım. Bu denge ürünlere doğru kaydı. O zaman B'nin derişimi artıp A'nın derişimi azaldı. Bak bu bir oran ya. O zaman K C B bölü A gaz olduğundan yazabiliyordum. B'nin derişimi bölü A'nın derişimi diye yazacak olursam. Burada ürünler artıp girenler azaldığı için bu sayı yani K C ne yapacaktır? Bu oran bozulacaktır. Yani K C artacaktır. Yani ne olmuş oluyor? Sıcaklık artarsa K C ne olmuş oldu? Artar demiş olduk. Sen buradan sorularda anlayacaksın. Yani sıcaklık arttı, K C arttı. O zaman endotermik tepkime. Ya da sıcaklığı azalttım. Denge girenlere doğru kayınca ne olmuş oluyor? B azalıyor, A artıyor. O zaman K C de B bölü A olduğuna göre, ürünler bölü girenler olduğuna göre B'nin derişimi azalıyor, A'nın derişimi artıyor. Payda büyüdüğü için sayı da küçülüyor. Yani sıcaklık azalırsa da K C ne yapmış oluyor? Azalır demiş oluyoruz sevgili kardeşim. Endotermik tepkimelerde sıcaklık artarsa denge sabiti K C artar dedik. Sıcaklık azalırsa denge sabiti K C azalır dedik sevgili kardeşim. Denge sabiti K C sadece sıcaklık etkisiyle değişir. Başka hiçbir etki denge sabiti K C'yi değiştirmez. Bunu da bil. Sorularda direkt geliyor bu kısım. Grafikler üzerinden görelim. Böyle endotermik bir tepkime yazdık. Sabit hacim ve sıcaklıkta ben sistemin sıcaklığını arttırırsam, sıcaklığı arttırdım. Bu denge ne yaptı? Ürünlere doğru hareket etti sevgili kardeşim. Katının derişimi olmaz. Molar derişim eşittir N bölü V. Madde miktarı azalır. Hacmi de azaldığından derişimi sabit. Yani burada karbon katısının derişimi sabit dedik. H iki O derişimi azalmış oldu. Karbon monoksit ve H ikinin derişimi de artmış oldu. Burada gördüğün gibi sevgili kardeşim. Yani denge ne yapmış oldu? Ürünler lehine bozulmuş oldu. Şimdi bunların grafikleri nasıl öğretmenim? Grafiklerine bakacak olursak hemen şöyle bakalım. Ben sıcaklığı arttırdım, denge ürünlere doğru kaydı. Bu katı olduğundan molar derişim eşittir N bölü V. Madde miktarı azaldı ama hacmi de azaldığından derişimi değişmedi katı olduğundan. Sıvı olsaydı da öyle olurdu. Ee, sonra gaz olduğundan derişim azaldı. Karbon monoksit ve H ikinin derişimi de arttı. Bunları grafikte biz nasıl görüyorduk? Bak karbon katısının derişimi değişmedi. Bu derişim grafiği. Bunu siyahla yazıyorduk. Bak bunun derişimi değişmedi. Sonra H iki O'nun derişimi azaldı. Hatta bunu maviyle yazmışız burada ya. Dur bunu maviyle yazalım bak. Derişim değişmedi. Şu moru siyahla yazıyorduk. Bunun derişimi azaldı. Sonra karbon monoksitin derişimi ürünlerde olduğundan arttı. H iki gazının da derişimi ürünlerde olduğundan arttı. Ama mol dediğimizde bak karbon katı olsa da madde miktarı azalır. Yani o yüzden de bunun madde miktarı ne olmuş oluyor burada? Azalmış oluyor sevgili kardeşim. H iki O'nun da madde miktarı azalmış oluyor. Karbon monoksitin de madde miktarı artmış oluyor. H ikinin de madde miktarı artmış oluyor. Sana bir tüyo.
Böyle hani madde eklediğinde böyle ani sıçrama oluyordu ya. Bak grafiğe bak, böyle bir ani sıçrama yok. Overlock böyle yani yumuşatılmış geçişler. Yumuşatılmış geçiş olursa kesinlikle sıcaklık etkisidir diyebilirsin. Sana grafik sorduğunda sonuçta bir madde eklememişim yani. Burada madde eklemeden sıcaklığı arttırdığım için bu denge ürünlere doğru kaymış. Tamam mı? Var mı sıkıntı? Bak bütün senaryoları yazacağım dedim ya. Sıcaklık azaltılırsa o zaman ben sıcaklığı azalttım. Bu denge ne yaptı? Girenler lehine kaydı. Denge girenler lehine bozulur. Karbon katı olduğundan molar derişim eşittir N bölü V. Bunun madde miktarı artar girenlerde ama hacmi de arttığından derişimi değişmez dedik. H iki O'nun derişimi artar. Bak H iki O'nun derişimi arttı. Karbonun derişimi katı olduğundan dolayı değişmedi. Karbon monoksitin derişimi azaldı. H ikinin derişimi azaldı. Yani karbon monoksit ve H ikinin de derişimi azaldı. Bunları grafikten nasıl göreceğiz? Karbon katı olduğundan derişimi değişmeyecek sevgili kardeşim. H iki O burada girenlere doğru kaydı ya bu sistem. Girenler dedik değil mi? Girenler dediğimiz için e, H iki O gazının derişimi girenlere art, doğru artmaya başladı. Karbon monoksitin azalmaya başladı. Arası iki kapının önünde ortalığı yıkıyor arkadaşım. H ikinin de <laughs> e, derişimi azalmaya başladı. Evet. Burada karbon katı bak. Burada mesela karbon katı olduğundan bunun madde miktarı artıyor. H iki O'nun da girenlerde madde miktarı artacaktır sevgili kardeşim. Karbon monoksitin de burada madde miktarı azalacaktır. H ikinin de madde miktarı azalacaktır. Böyle overlock gördüğümde sıcaklık etkisi diyebiliyorum. Sistem T iki anından sonra ne yaptı? Yeniden dengeye geldi diye bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Yani burada en önemli şey sıcaklık artışı K C'yi arttırıyor sevgili kardeşim. Sıcaklık artma K C artıyorsa sistemin endotermik olduğunu anlayabiliriz. Bak egzotermikte tam tersi olacak şimdi tahmin edebildiğin gibi. O zaman egzotermik tepkimelerde sıcaklık etkisi ne yapar? Bak şimdi ben sıcaklığı arttırdıysam sistem mağdura doğru gidiyor dedik ya. Denge girenlere doğru kayar. Neden? Çünkü sistem ısı çıkartıyor. Sen zaten verdiği ısıyı sisteme geri verirsen bu denge ters yönde gitmek ister. Yani bir daha girenliği oluşturmak ister. Öyle düşün. O zaman bu denge ne yapıyor? Sıcaklık artışı dengeyi girenler, girenler. Azalışı ise sıcaklığı azalttım. O zaman ne yapıyor? Sistem zaten ısı çıkartıyor. Bir de sen yardım ediyorsun, daha çok ısı çıkartıyorsun. O zaman denge ürünlere doğru daha çok hızlanıyor. O zaman azalışı ise ürünlere doğru, ürünlere doğru değiştirir dedik dengeyi. Öğretmenim peki bunların neyini göreceğiz biz şimdi? Neyini göreceğiz? Grafiklerini göreceğiz her zamanki gibi. Bütün senaryoları yazdım dedim. Sonra da sağlam derişimle birlikte karıştırdığım soru tipleri var. Soru çözeceğiz. Ondan sonra da dersimizi bitireceğiz. Son etkimiz basınç hacim diyeceğiz arkadaşım. Şimdi gel bakalım. Şimdi e, burada sistemin ben grafiklere baktığımda sıcaklığını arttırdığımda ki bu kısma şeyi koymamış mıyız acaba? Allah'ım yazarken dikkat etmedik hiç. Ee, peki K C ne yapıyor hocam? K C'yi koymamışız ya buraya. Niye, nasıl koymadık? Acaba şurada mı anlatmayı, anlatmalıydık orayı? Ee, Hocam ya sen de bir P D F yazacaksın, o kadar da güzel dediydin. Aynen aynen şurada zaten paralel ya, benim kafa gitti. Şurada ikisini de anlattık yani, tamam mı? Bak ee, K C'nin değişimi, aa, endotermikte burada bahsetmişiz de egzotermiği buraya koymamışız. Allah'ım Allah'ım. Yazmadıysak ama Celal Hoca zaten kendi yazmıyor mu bunları? P D F'nin üzerinden anlatamaz mı? Anlatır, anlatır. Peki K C nasıl olacak hocam? Gel ben şu kısmından sana anlatayım. Gel bakalım. Sen de bunları yaz yani üzerine, tamam mı? Notlarda eksik var bak, böyle yazarken gözden kaçırmışız bunu. Görmemişiz, özür dilerim. Peki şöyle bir tepkime düşün. A gazı, tamam mı? Denge tepkimesi gitti B gazını oluşturdu. Tamam mı? Biz şimdi K C dediğimiz şey ne olmuş oldu? Egzotermik tepkime ısı açığa çıkarttı. K C dediğimiz şey B bölü A değil mi sevgili kardeşim? Tamam mı? Bak şimdi ben sıcaklığı arttırdığımda bu denge girenlere doğru kayıyorsa, bu denge girenlere doğru kaydığından B'nin derişimi azalır, A'nın derişimi artar diyebilir miyim? Evet. B'nin derişimi azaldı, A'nın derişimi arttı. Bak ben sıcaklığı arttırdığımda şu kısma bakıyorsun, üst kısma bakmıyorsun sevgili kardeşim. Sıcaklığı arttırdığımda sıcaklık arttı ama payda büyüdüğünden K C ne yaptı? Azaldı. Sıcaklık arttı, K C azaldı. Görüyor musun? Egzotermik tepkime olduğunu gösterir bu. Ya da tam tersi mesela A gazı denge tepkimesi B gazı dedik. A artı bir de ısı açığa çıkarttı. K C dediğim şey B bölü A ise bak mantığıyla birlikte öğretiyorum sevgili kardeşim. Ben sıcaklığı burada azaltırsam bu denge ürünlere doğru kayacağı için, mağdurdan yana kayacağı için B artar, A azalır. B arttı, A azaldı. Ben sıcaklığı ne yapmıştım? Azaltmıştım. O zaman burada B arttığı için K C ne yapması gerekiyor? Artması gerekiyor. O zaman K C artar. Ters orantı vardır yani. Eğer sıcaklık arttığında K C azalıyorsa tepkime egzotermik. Sıcaklık arttığında K C, sıcaklık azaldığında K C artıyorsa tepkime yine egzotermik dedik arkadaşlar. Ama doğru orantılı varsa, yani sıcaklık arttığında K C de artıyorsa o zaman endotermik dedik. Umarım güzel bir şekilde anlamışsındır. O zaman gel gönül rahatlığıyla artık bunun grafiklerine bakabiliriz sevgili kardeşim. Gel bakalım. Şimdi böyle bir egzotermik tepkime yazdım sizin için. Bak şimdi egzotermik tepkimeye baktığımızda ısı açığa çıkmış. Sabit hacim ve sıcaklıkta dengedeyken ben sistemin sıcaklığını arttırdım. Bu denge sıcaklığı arttırdığımda bu denge ne yapacak? Girenlere doğru hareket edecek değil mi? Egzotermik bir tepkime. Ürünlere doğru değil, girenlere doğru hareket eder. Girenlere dedik sevgili kardeşim. Şimdi karbon katı olduğundan derişimi değişmez. Karbon diyorum. Kalsiyum karbür derişimi değişmez. H iki O gazının derişimi artar. Bak H iki O gazının derişimi arttı. C, C iki H ikinin derişimi azalır ve kalsiyum hidroksitin de derişimi azalır. Bak bu çözelti. Çözeltinin derişimi olur. Tamam mı? Bunun derişimi azaldı ve bunun da derişimi azaldı demiş olduk. Yine aynı şekilde biz ne yaptık? Sıcaklığı arttırdığımızda bu denge girenlere doğru hareket etti sevgili kardeşim.
Bak çözeltilerin ve gazların olur. Yani bunun derişimleri azaldı. Gazın derişimi arttı. Ama bu katı olduğundan dolayı molar derişimi eşittir N bölü V. Madde miktarı arttı ama hacmi de arttığından derişimi değişmedi. Yani ben burada kalsiyum karbür katısının derişiminin değişmeyeceğini, burada yine aynı şekilde H iki O gazının oluştuğundan derişiminin arttığını, sıcaklığı arttırdığımda C, C iki H ikinin derişiminin azaldığını, gaz olduğundan derişimi azalır ve kalsiyum hidroksitin de çözelti olduğundan derişiminin azaldığını söyleyebilirim. Madde miktarlarına baktığımda ise kalsiyum karbür her ne kadar katı olsa da madde miktarı arttığından burada madde miktarı artıyor diye gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yine aynı şekilde e, su burada oluştuğu için madde miktarı burada ne yapıyor? Artıyor sevgili kardeşim. E, C iki H ikinin derişimi azalıyor. Çünkü denge girenlere doğru kaydı. Yine aynı şekilde kalsiyum hidroksit çözelti olduğundan derişimi olur. Yine bu şekilde derişimi azaldı diye söyleyebiliriz. Aynı şekilde tepkime sabit hacim ve sıcaklıkta dengedeyken sistemin sıcaklığı azaltılırsa, sistemin sıcaklığını azalttım. Bu denge ne yaptı? Ürünlere doğru kaydı değil mi? Denge ürünler, ürünler lehine bozdu dedik. Böyle olursa bak gaz olduğundan buranın derişimi artar. Ürünlerde çünkü. Kalsiyum hidroksit çözelti olduğundan derişimi artar. Yani şunların derişimlerinin arttığını söyleyebiliriz. H iki O gazının derişimi azalır. Bunun derişimi azalır. Ama katının yani molar derişimi eşittir N bölü V olduğundan madde miktarı azalır ama hacmi de azaldığından derişimi değişmez. O zaman katı olduğundan derişim sabit dedik. Yine aynı şekilde grafikte görecek olursak ben sıcaklığı azaltmıştım. Denge ürünlere doğru kaymıştı. C iki H iki, C, C iki H iki gaz olduğundan e, derişimi arttı. Kalsiyum hidroksit çözelti olduğundan derişimi arttı. H iki O girenlerde derişimi azaldı gaz olduğundan dolayı ama molar derişimi eşittir N bölü V. Katının madde miktarı azaldı, hacmi de azaldığından derişimi değişmedi. Yani bunun derişimi sabit. H iki O'nun derişimi azalacak. Böyle olacak. C iki H iki ürünlerde oluştuğu için derişimi artacak gaz olduğundan dolayı. Yine C, e, C A O H iki yani kalsiyum hidroksitin derişimi böyle artacak. Madde miktarına gelince katı da olsa sonuçta benim madde miktarım azaldığı için ben burada ne diyorum? Kalsiyum karbürün madde, e, derişimi burada azalacak. E, derişimi diyoruz ya. Madde miktarı azalacaktır. H iki O'nun yine aynı şekilde burada siyahla yazıyorum sevgili kardeşim. E, derişimi azaldı. E, derişim diyoruz hep ya. Madde miktarı. Madde miktarı azaldı. C iki H ikinin madde miktarı arttı. C e, çünkü ürünlerde oluşuyor. Kalsiyum hidroksitin de madde miktarı arttı diye gönül rahatlığıyla böyle grafikleri çizebiliriz sevgili kardeşim. Sıcaklık hakkında da bilmen gerekenler bu kadar. Peki hocam sorular nasıl çıkacak karşımıza? Gel bakalım soruları da sana göstereyim. Bak şimdi. Derişimle karıştırdım. Ortak sorular var. Şimdi diyor ki bana Yukarıdaki tepkimeye yapılan bir etki sonucu H iki gazının derişiminin arttığı, klor gazının derişiminin azaldığı tespit ediliyor. Buna göre bu sisteme işlemlerinden hangileri uygulanmış olabilir diyor. Sevgili kardeşim. Şimdi sıcaklığı arttıralım bakalım. Sıcaklığı arttırdığımda bu denge girenlere doğru hareket etmez mi? O zaman H C L derişimi azalır. Bunlar gaz bak. Gazların derişimi olur. Gazların ve çözeltilerin oluyordu. Klor ve H ikinin derişimi artar. Bak bunun azaldığı dediğinden dolayı bu olmaz. Çünkü ikisinin de artması gerekir bu etkiyi yaparsam. Tamam mı? Sildim. Bunu sildim. Şimdi H iki gazı ilave etme. Bak H iki ilave ettim. O zaman ilave ettiğim için derişim artar. Olur yani. Tamam mı? Sonra denge girenlere, ürünlere doğru kaydı. Klor derişimi azaldı. H C L derişimi arttı. E o zaman klor azalır. H iki derişimi artar. Ki klorun azalsın diyordu. Bu olur. Anladın mı? Sildim. Sildim. Klor gazı çekme bak. Kloru çektiğim için derişim azalır. Sonra denge girenlere doğru kaydığı için H ikinin derişimi artar. Hatta H C L'nin derişimi de azalır. Yine H ikinin de derişiminin arttığını söyleyebilirim. Yani bu da olur. Doğru seçeneğim ne olmuş oldu? C seçeneği iki ve üç olmuş oldu. Var mı sıkıntı? Geldim. Bak bu soru da güzel bir soru. üç dört beş All Star'dan aldığım bir soru. Tepkime sabit hacimli bir kapta dengedeyken bu sistemin sıcaklığı düşürülürse aşağıdakilerden hangisi yanlış olur? Delta H büyük sıfır diyor. Yani endotermik bir tepkimeymiş. Isı girenlerde dedik arkadaşlar. Artı olursa delta H endotermik oluyordu. Bak bu denge ne yapacak? Ben sıcaklığı düşürdüm. Sıcaklığı düşürdüğümde bu denge girenlere doğru hareket edecek. Mağdurdan yana. Şimdi denge girenlere doğru hareket ettiğinde arkadaşım burada şöyle diyeceğim bak. Mesela burada iki tane gaz var ya. Burada iki tane gaz var. E o zaman ben sıcaklığı azaltırsam bu denge girenlere doğru gider. iki gaz gider. Yerine iki gaz gelir. Gaz molekülü sayısı azalır diyor. Gaz molekülü sayısı değişmez sevgili kardeşim. Yanlış olan bu. Eğer şöyle bir şey olsaydı bak bunların hepsi gaz olsun. iki tane A gazı artı B gazı gitti C gazını oluşturdu. Bu sistem endotermik bir sistemdi. Ve ben sıcaklığı azalttım. Şimdi toplam burada dört tane, üç tane gaz var. Burada bir tane gaz var. Şimdi sıcaklığı azaltınca denge girenlere doğru gideceğinden ne oluyor? bir azalıyor. Yerine üç tane gaz geliyor. O zaman burada gaz sayısı fazlaysa o zaman ne derdim ben? Toplam molekül sayısı artar. Molekül sayısı artar sıcaklığı azaltınca. Çünkü girenleri çok olan tarafa doğru gidiyor. Sorularda böyle düşüneceksin, tamam mı? Ama iki tarafta gaz sayısı eşitse toplam molekül sayısı azalır diyor. Hayır, toplam molekül sayısı değişmez. Çünkü iki molekül gelir, yeri gider, yerine iki molekül gelir, tamam mı? Denge sabitinin sayısal değeri azalır diyor. Şimdi sevgili kardeşim, denge sabitinin, şimdi ben sıcaklığı düşürdüğümde molar derişim, yani ne yapıyorduk biz? Sıcaklık azalınca K C azalıyorsa endotermik bir tepkime diyorduk. Endotermik. Burada doğru orantı vardı. E dolayısıyla azalır mı? Azalır.
Brom gazının derişimi artar. Bak denge bromu oluşturuyor. Denge girenlere doğru kaydı. Brom girenlerde o zaman artar. H iki gazının derişimi yine artar. Değil mi? Artar demiş. Bu da doğru olmuş olacak. Kaptaki toplam gaz basıncı azalır diyor. He hocam iki gaz gitti iki gaz geldi. O zaman basınç değişmez diyebilirsin. Sabit hacimli bir kap. Ama hatırlarsak sabit hacimli kaplarda biz sıcaklığı azalttığımızda içindeki toplam basınç azalıyordu. Sıcaklık azaldığından dolayı burada toplam basınç azalır. E dolayısıyla doğrudur. Yanlış sorduğu için doğru seçeneğim A seçeneği dedim ve soru çözeceğim senin için sevgili kardeşim. Gel bakalım bu soruda üç, dört, beş All Star'dan yine çok güzel bir soru. Tamam mı? Bak şimdi. Tepkimesi için dikkat et. Ben sıcaklığı ne yapmışım? Arttırmışım. K C'nin denge sabitinin sayısal değeri ne yapmış? K C azalmış. O zaman bu tepkime egzotermik. Isı çıkarmış yani. Tamam mı? Bitti. Buna göre ileri tepkime egzotermiktir diyor. Yani ileri tepkime deyince böyle düşüneceğim. Bu tarafa doğru düşüneceğim. Isı çıkmış oluyor. E dolayısıyla egzotermiktir. Yüksek sıcaklıklarda girenler daha kararlıdır. Bak ben sıcaklığı arttırırsam bu denge girenlere doğru kaymak ister. E dolayısıyla yüksek sıcaklıklarda girenler olmak istediğinden dolayı ne olmuş oluyor? Girenler daha kararlı olmuş oluyor. Doğrudur. Minimum enerji eğilimi ürünler lehinedir. Minimum enerji deyince her zaman ısının olduğu tarafta enerji konusunda görmüştük. Isı burada ürünlerde olduğu için minimum enerji eğilimi de ürünler lehine olmuş olacak. Isıya burada referans oluyoruz. Ürünler lehinedir demiş. Bu da doğru olacak arkadaşım. O zaman E seçeneğim burada doğru seçenek demiş oldum. Var mı bir sıkıntı? Nasıl gidiyoruz? Bakın bu kasma masma durumlarımız iyi, iyi, çok güzel, gayet iyi, gayet iyi, süper gidiyoruz yani, tamam mı? Bak geldik güzel sorulara. Burada güzel sorularım var sevgili kardeşim. Aman aman. Şimdi sıcaklıkla derişim karıştıracağım dedim ya. Yani ikisinden karışık sorular çözeceğiz. Tepkimesi bir litrelik sabit hacimli kapta üç mol A gazı, dört mol B gazı ve üç mol C gazı ile dengededir. Yazalım şimdi buraya. A gazı varmış. Artı iki tane B gazı varmış. Denge tepkimesi. Bir de buradan C gazı yazdım. Şimdi üç mol A'dan varmış. Mol olarak dikkat et. dört mol B'den varmış ve üç mol C'den varmış. Harika dedim. Bu durumda bak son durumda toplam madde miktarı sekiz mol oluncaya kadar sistem ısıtılırsa sistem dengeye geldiğinde denge sabiti kaç olur? Bu soruyu hatırladım. Bu soru çok güzel bir soru. Demin anlattığım mantığa dayanan bir soru. Zor bir soru aslında. Kıvranır durursun. Tepkime egzotermik mi endotermik mi nereden anlayacağız? Sevgili kardeşim. Şimdi dikkat et. Burada girenlerde üç tane gaz var. Burada bir tane gaz var. Şimdi benim başlangıçta üç artı dört yedi artı üçten toplam on mol gazım var. Sonra diyor ki ben sistemi diyor, tamam mı? sekiz mol gaz oluncaya kadar ısıtacağım. Yani ben sistemi ısıttığımda on molden sekiz mole gaz molekülü sayısı azalacak.
O zaman az olan taraf ne taraf? Ürünler. Bu sistem ürünlere doğru gitmesi lazım. Yani üç gidip bir gelecek ki son durumda benim madde mol sayım azalsın. He hocam ben sıcaklığı arttıracağım. O zaman bu denge ürünlere doğru kayacak. Ürünler. Nasıl bir tepkime olur bu? Egzoter, endotermik bir tepkime olur. Isı girenlerde olursa, bak burada ısıyı şuraya yazayım. Isı girenlerde olursa o zaman sıcaklık artar, sıcaklığı arttırdığında bu denge ürünlere doğru kayar. üç gaz gider, bir gaz gelir. Çok güzel bir soru değil mi? üç gaz gider, bir, sor, bir, bir gaz gelir ve dolayısıyla son durumda sekiz mol olabilir. Bu neden önemli? Şöyle önemli. Nereden azalıp azalacağını, artıp azalacağını nereden bileceksin sen? E o zaman bak diyelim ki bire iki oran var. Buradan x azalırsa buradan iki x azalır. Buradan bire bir orandan artı x gelir. Yeniden dengeye geldiğinde. Buradan üç eksi x mol olacakmış. Buradan dört eksi iki x mol olacakmış. Buradan da üç artı x mol olacakmış. Diyor ki bana şuradaki toplam gaz mol sayısı, ben buradaki gazları topladığımda burada toplam diyor sekiz mol oluncaya kadar ısıttım ben bunu diyor. Harika soru değil mi ya? Vallahi çok erken mi başladık acaba? Güzel soru yazmışız. E, o zaman yazalım sevgili kardeşim. Bak üç eksi x artı dört eksi iki x artı üç artı x eşittir sekiz olacaksa eksi x artı x birbirini götürsün. üç artı dört yedi artı üçten on. on eksi iki x eşittir sekiz. iki x eşittir iki. X'i de buradan bir olarak mı buluyoruz sevgili kardeşim? Harika. Bana ne diyor? Denge, dengeye geldiğinde denge sabitini soruyor. O zaman gel mollere bakalım. Ben buraya bir koyarsam burada kaç mol gaz oluyor? dört mol gaz oluyor. Ben buraya bir koyarsam burada iki mol gaz olmuş oluyor. Ben buraya bir koyarsam burada iki mol gaz olmuş oluyor. Kap hacmi molar derişimi bölmek zorundayım. bir litre kap hacmi. Tamam mı? O zaman bir litreye böldüğünde bir şey değişmez. bir litrelik kapları severiz dengede. bir litre. O zaman K C ürünler bölü girenler gazları yazıyorduk. O zaman dört burada kuvveti birmiş. dört bölü A burada iki mol oldu yeniden dengeye geldiğinde. iki çarpı burada B de iki ama karesini alacağım. Katsayı üstte yazıyorduk. ikinin karesi dersem dörtler birbirini götürürse doğru cevabım bir bölü iki K C'yi bulurum. Doğru seçeneğim de D seçeneği olmuş olur. Nasıl bir soruydu? Mükemmel yorum gerektiren yakışıklı hacim dinamik bir soru değil mi? Şu sorunun güzelliğine bak. Hadi gel bakalım. Daha güzeli var ama. Son soru bomba. Son soru bomba. Son soruyu bekle. Bak şimdi. Kapalı bir kapta dengede bulunan sisteme sabit sıcaklıkta H iki S gazı eklen, S gazı eklenirse O iki ve S O iki gazları derişimi ve denge sabiti K C nasıl değişir? Şimdi ben H iki S gazını eklersem bu dengeye ürünlere doğru kayar. O iki bak gaz olduğundan dolayı derişimi azalır. Bak azalır, azalır. Ee, H iki O gazı derişimi artar. S O iki gazı derişimi artar. Şimdi ne yapıyorduk? K C'yi değiştiren tek faktör sıcaklık. Dolayısıyla madde eklemek K C'yi değiştirmez. Bu da değişmez olacak. Doğru seçeneğim B seçeneği dedim. Kolay bir soruydu. Isınma turu ama bu soru çok güzel bir soru. Bak şimdi.
Sevgili kardeşim. Tepkimiz bir litrelik bir sabit hacimli kapta. Yazalım ben buraya tepkimeyi yazayım. X iki gaz, bunların hepsi yine denge bağıntısını yazabiliyoruz. Y iki gitti, iki tane X Y yazdım. Bak beş mol X iki yazdım buraya beş mol. Tamam mı? Sonra sekiz mol Y iki ile başlatılıyor. sekiz mol Y iki ile başlatılıyor diyor. Dikkat et. Daha bundan yok. Hmm, bu soruda bunu bilmen lazım. Tamam mı? Tepkime sekiz mol X Y oluştuğu anda dengeye geliyor. Yani sistem yeniden dengeye geldiğinde buradan sekiz mol oluşmuş. Harika. Buradan sekiz mol oluştuysa ikiye bir orandan o zaman buradan dört mol azalmıştır. Yeniden dengeye gel, yani sistem dengeye geldiğinde. bire bir orandan yine buradan dört mol azalmıştır. Yani senin elinde denge anında dikkat et bir mol X iki ve dört mol Y iki var. Artık bu çok güzel. Kap hacmi bir litre mi? Ben bunları bir litreye böldüğümde bir litreye böldüğümde zaten molar derişimi olur. İlk durumda K C'yi bulabilirim. K C eşittir sekizin karesi bölü bir çarpı dört. Ne yaptım? Ürünler bölü girenler yazdım. Gazları yazdım. Derişimleri yazdım. Molar derişimleri yazdım. altmış dört bölü dörtten on altı olarak buldum. Bu neden önemli? Bunun gibi soru biz başlangıçta çözmüştük ama bu biraz daha güzeli oldu sorunun. Şunları sildim sevgili kardeşim. Şimdi sistem bu anda dengede mi? Bak bu sistem dengedeyken sistem bir kere dengeye getirtiyor soru. Güzel yanı bu. Soru diyor ki dengedeki sisteme sabit sıcaklıkta üç mol X iki eklenirse. Hmm, hocam. Şimdi ben şuradan üç mol ekledim. Bak şöyle parantez içine yazdım. E şimdi X iki artarsa bu denge nereye doğru kayacak? Ürünlere doğru kayacak. bire bir orandan bak. bire bir orandan şöyle diyorum. Yeniden dengeye geldiğinde buradan X azalsın. Buradan X azalsın. bire iki orandan buradan da artı iki x mol gelsin. Harika değil mi ya? Bak sistem yeniden dengeye geldiğinde buradan dört eksi x mol benim elimde. X'i kim? Buradan dört eksi x mol. Bunlar mol bak. Tamam mı? Mol. Molar değil bak mol. Şöyle yazayım. Tamam mı? Buradan da sekiz artı iki x mol. Abi süper yani. Sistem yeniden dengeye geldi. Bu yeni denge. Yeni denge. Böyle olduğunda diyor. Ne diyor? Dengede kaç mol x iki bulunur? Yani ben neyi bulacağım? Şunu bulacağım. X'i bulursam olur yani, yani değil mi? X'i nereden bulacağız hocam? Kap hacmi bir litre. Molar derişimleri yazacağım ben. E molar derişim madde ekleyince değişmiyordu. K C burada on altı ise K C burada da on altı. Gel yazalım o zaman. on altı eşittir sekiz artı iki x'in. sekiz artı iki x moların. Bak bir litre bölüp yazıyorum. Karesi bölü molleri değil molariteleri yazarız. bir litre olduğundan değişmez. dört eksi x çarpı dört eksi x yani dört eksi x'in karesi demiş oldum. Düzenleme yapalım. Bunu dördün karesi olarak yazalım. Bunu da parantez kareye aldım. sekiz artı iki x bölü dört eksi x dedim. Bunun karesi olmuş oldu. Karekökleri alırsam birbirlerini götürür. İçler dışlar çarpımı yaparsam şöyle bir şey mi oluyor? dört kere dört on altı.
dört kere x, dört x eksi dört x eşittir sekiz artı iki x. sekiz artı iki x olmuş oldu. Şimdi dört x'i karşıya attım. Burası altı x. sekizi bu tarafa attım. Şuraya attım sekizi. Ee, değil mi? dört x'i buraya attık. Aynen sekizi buraya attık. sekiz. X de buradan ne gelmiş oldu? sekiz bölü altı. Yani dört bölü üç gelmiş oldu. Harika. Şimdi soru bana x ikiyi soruyor ya. x ikiyi şurada yerine yazacağım. dört eksi x. x iki dört eksi x molmuş. X yerine dört bölü üç yazarsam dört eksi dört bölü üçten dört kere üç on iki. dört de çıkarsa sekiz, yani sekiz bölü üç olarak bulunur. Doğru seçeneğimde ne olmuş oldu sevgili kardeşim? C seçeneği olmuş oldu. Nasıl soru? Bak sağlam sorularla hazırladım seni. Yani güzel oldu bence. Sağlam sorularla hazırladım seni. Daha ne olsun? Geriye ne kaldı? Bakıyorum yine yirmi yedi dakika, yani yarım saate yaklaştık. O yüzden de işi uzatıp senin kafanı daha fazla karıştırmayalım. Yarın da basınç, hacim ve katalizör etkisi deyip artık bu kısmı bitirip asit baz dengelerine seninle birlikte devam edelim. on birinci sınıf konuları bu sene bitsin sevgili kardeşim. Dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Bakayım kasma yapmış mı? Yapmıyor. Ay maşallah maşallah böyle <laughs> şey, böyle bizde adet ya, ben çok seviyorum bu hareketi ya. Böyle tahtaya vur, aman Allah'ım, yani kasmıyor. Çok güzel. Seninle birlikte derslerimize bütün hırsımıza ve heyecanımıza devam ediyoruz sevgili kardeşim. Dinlediğin için teşekkür ederim. Bu arada kamp videolarımız da, yani kamp hazırlıklarımız devam edecek. Ediyor. Bir yandan kitabımız hazırlanıyor. bir Temmuz'da senin için kampa başlayacağım. Efsane bir kamp oluyor. Böyle kitabımızla birlikte ilk böyle profesyonel kampımız olacak. Dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.